Sana Türkiye'nin sosyoekonomik seviyesi en yüksek ilçelerini soracağım.
Başlayalım. İlk sırada bilmiyorum, çok garipsedim. Çankaya vardı.
Çankaya birinci sırada, evet.
Ankara'dan gideceğim.
Hı hı.
Tabii benim de yaşadığım semt olması hasebiyle Etimesgut.
<laughs> O da dördüncü sırada.
Semt değil, ilçe, özür dilerim.
Tek başına yükseltiyorsun galiba abi orayı.
İstanbul'dan devam edelim. Üsküdar.
Üsküdar ilk altıda yok.
Aa, Ümraniye.
Ümraniye'de ilk altıda yok. Ben hangi takımlıyım?
Kadıköy.
Fener değilim ama ben Kadıköy'de var listede.
Ha, tamam. <laughs> Sen hangi takımlısın?
Kadıköy ikinci sırada.
Galatasaray mı? Beşiktaşlısın sen. Tabii ki Beşiktaş.
Beşiktaş üçüncü sırada.
Hı.
Tımarhanesiyle meşhur bir ilçe.
Hı. Bakırköy mü ya?
Evet.
Aa, çok garip.
Altıncı sırada Bakırköy var. İlçeden bağımsız böyle göllerin üstünde çiçekleri olur.
Nilüfer.
Nilüfer beşinci sırada.
Garip. Bence daha hatra binaen ilçeler olabilirdi ama.
Tabii bu herhalde yine TÜİK falan verilerine göre.
Tabii ama en beğendiğim Etimesgut'tu.